Ben dün gece seni öldürdüm. Bir ölünün cinayet işlemesi mümkün değil diye düşünüyordun öyle değil mi ? Çıkmayan tek canım kalmıştı. Son canımla, kalan son hamlemle seni öldürdüm. Bana şimdi hiç ben zaten yaşayan bir adam değildim, benim için değişen bir şey olmayacak masalları anlatma. Sen bende ölmenin ne demek olduğuyla tanışmadın henüz. Bu öyle birden ışığı görüyorsun, alıp seni yıkıyorlar, sarıp sarmalayıp geldiğin yere gömüyorlar gibi bir ölüm değil. Öyle kolay ve ağrısız çıkmadı canın. Silahı elime kendi ellerinle verdin. Bana acımasız bir katilmişim gibi bakma. Sana doğru uzattığım bu soğuk aletin tetiğinde günlerce bekledim ben. Yapma dedim. Kendini kalbimdeki dar ağacına astırma. Bak ben dünya nüfusunu bire indirmişim. Sokak kedisi gibi seni sahibim bilmişim. Fiyakalı yalnızlığıma seninle ihanet etmişim. Yapma işte dedim. Bana kendini gömdürtme. Titreyen parmağım defalarca bir tek gülüşünle frene bastı. Ama dün gece söylediğin son cümlen tam yüreğimdeki adamın canına kasttı. Ben dün gece seni öldürdüm. Gram içim acımadı biliyor musun? Cenazene de çelenk yerine cesedimi sipariş ettim. Bana demiştin ya hani sen çok acımasızsın. Bugün öyleyim evet. Çünkü sen hiç düşünmeden acımasızdın. Benden sakın son nefesinde yardım isteme. Kurtar beni der gibi bakma gözlerime. Bize bir şans daha ver, seni anlayamadım falan da deme. Yarana tampon olma devri geçmişte kaldı. Bak ben akıyorum kanından yerdeki parkeye. Bekle, çıkmasın soluğun. Bir sigara içimlik daha acı çek. Son fırtı da çekeyim, sonra başlasın yokluğun. Sana sevgimi helal etmiyorum. Sana sevgimi helal etmiyorum. Sana sevgimi helal etmiyorum.
Yaşadıklarım beni nasıl bir seri katile dönüştürmedi diyordum ben de. Kimseden intikam almayı beceremedim ki ben. Ama dün gece seni öldürdüm. Canının çıkmasını beklemeden de vurdum kapıyı, çıkıp gittim. Biliyorsun ödüm kopar ölülerden. Bu yüzden aynaya da bakmam pek. Yapma dedim sana. Yapma. Gözümden atlayıp intiharlara kalkma. Sen henüz benim için ölmenin ne demek olduğunu bilmiyorsun. Keşke Allah'ı kıyameti biraz daha erkene almaya ikna edebilseydim. Bu henüz ilk katil oluşum. Sesine, ölüne bereket. Eyvallah.